Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Tekkit'in ikinci bölümünü çekiyorum. Game Mode 1. Hadi gidelim. Tüm madenleri bitirmedik ama hayvan gibi. Oğlum çöl yok ya. Çöl istiyorum ben. Çöl istiyorum ben. Burada da mı maden var? Aga çöl yok. Oo. Oo. Oğlum. Ay ananı sikeyim. Koy. Sonra bunları atacağım amına koyayım zaten çöpe. Şimdi niye ya of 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 of, bu maden ne iyi gider be. Oğlum hayvan gibi bir maden lan. Lan bir de çöl bulsak var ya, müthiş bir şey olur. Oğlum. Of oğlum bu maden ne iyi gider be. Bak altın bile var lan. Ray yaparız. Of, Tekkit. Tekkit çok seviyorum. Of uranyum. Of petrole bak. Of. Of. Oy. Oğlum ya.
<sighs> Of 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 beyler. Bu maden ne madenmiş ya. Bak bak, bunların hepsi bereket oğlum. Bereketli bir maden. Çok bereketli topraklar. Berekete bak ya. Bereket yağıyor oğlum ya. Bereket bereket. Bunların hepsi bereket. Of. Ne madeni lan. Üf. Müthiş bir şey bu ya. Yine blok koymam lazım oraya. Chest koy. Chest koy. Of. Hepsi bereket amına koyayım bunların hepsi. Oğlum ya, ne bir maden var. Cidden diyorum bak, torch yetmeyecek lan. Aa oğlum zaten game mode'dan yapıyorum torch'u ben de. Mal mıyım? Petrol kaynıyor amına koyayım. Üf. Bitti. Bitti. Madene bir güzel ulaştık ve bize bir sürü kazma gerek. Neyse toplarız madenden. Taş toplarız. Bir sürü demir kazma yaparız. Çünkü demir var amına koyayım. Demir olmasa sıçarız. Of, burada mı var? Hepsini bak bak bak. Şuradan başlıyorum amına. Şuradan başlıyorum. Hem de barışçılda. Oh. Oh, evet. Oo, hadi bakalım beyler. Yumulun millet. Bu kırılıyor mu? Yok, buna kırılmıyor. Ha, uranyum. Uf, uranyum. Ne boka yaradı hakkında hiçbir fikrim yok ama. He, herhalde buna TNT yapıyorum. Hem de ultra TNT. Büyük etkisi olur. Of, uranyum ya. Lan petrolün içine kaçtı. <gasps> Çok önemli o. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim söverim. Ölmeyeyim, çok kötü söverim. Kırılıyor mu bunlar? Yok, kırılmıyor. Hiçbir şey bilmiyorum oğlum. Dur lan, kır. Şu bir şey, gereksiz bir şey verin bana. Heh, bu. Lan! Atma onu. Oh.
Hayır lan lav. Yürü git lav. Sevmem lavı. Hay bir de buradan mı var şimdi? Yarısı da lavla şey ışık oluyormuş. Oy ne maden ya. Oğlum bu maden bitmez bence. Oğlum ben bundan hayvan gibi bölümler çekeceğim. Oğlum müthiş maden lan. Hayattır oğlum. Maden hayattır. Kömür de var. Oh oh. Bu maden bitmez oğlum. Ha bak kırılmıyor. Kömüre bak lan. Bir sürü kömür var. Lan uranyum. Demir. Benim bir yere çekilmem lazım. Of, suyun altında demir var. Yok altınmış. Yok oğlum. Buradan suyu kesmemiz lazım. Oh. Ay. Uf, petrole bak ya. Allah'ım bereket kaynıyor. Neyse ben buraya bir crafting table ver bana. Crafting table. Kömür toplamamız lazım ama. Evet arkadaşlar ya. Bu bölüm burada bitsin.